Evet Mustafa, burada astronotlar var, gördün mü? Vay, sen de astronot olmuşsun. Bakayım az sana. Bakayım Mustafa. Oo, Mustafa astronot oldu arkadaşlar. Uzay mekiği. Burada gezegenler var. Çok güzel bir görüntü. Harikaymış değil mi Mustafa? Abla sana astronot kıyafeti giydirmiş. Ya. Evet. Mustafa, abla sana şimdi gezegenleri anlatacakmış. Tamam mı? Bak burada Uranüs var. Neptün var.
Gel bakalım tatlım. Hadi beni güneşin yanına götür. Hadi güneş. Götür beni oraya. Evet, harika.
Vay, buraya ilk güneşten başladı Mustafa.
Bildiğin gibi güneş sisteminde tam 8 tane gezegen var.
Evet. Burada astronotlar var. Astronot kıyafeti giymiş adam. Vay. Şu an NASA'dayız. Çok güzel bir görüntü. Uzay mekiği. Mustafa ile gezmeye devam ediyoruz. Çok eğlenceli.
Yeryüzü güneşin en yakın ve en küçük gezegen.
Evet, Mustafa kepçe sürüyor şu an. Kullanıyor. Operatör Mustafa. Vay Mustafa'ya bak. Aferin Mustafa sana. Harikasın. Mustafa kepçe kullanıyor arkadaşlar şu an. Güzel değil mi? Mustafa. Harika Mustafa. Mustafa kepçe kullanıyor arkadaşlar şu an. Operatör oldu. Süper bir oyun. Ben bile çok sevdim. İnşaatına devam et Mustafa. İnşaat yapıyor şu an. Evet, bitir inşaatını. Sonra kepçe sürersin. Lambaları yaktı Mustafa. Zor mu Mustafa? Kolay mı? Şimdi neye bineceksin? Akülü arabaya mı? Motora mı? Hangisine karar verdin mi? Değil mi? Arabaya bineceksin. Araba daha büyük. Hadi bakalım, trafik kurallarına uyuyorsun ama. Anlaştık mı?
Dur. Şimdi ileri al oradan. Sol elini ileri al.
Vitesi atıyorsun ya ileriye.
Biraz ileri al. Aferin sana. Şimdi direksiyonu diğer tarafa çevir.
Hadi bas bakalım, devam et şimdi. Evet, Mustafa akülü araba sürüyor en son. Güzel bir alan burası da.
Dur. Kırmızı ışık. Yayalar geçiyor. Bekle bakalım. Yeşil ışık yandı.
Evet, trafik kurallarına uyarak gidiyor Mustafa. Harika. Bu akşam ve bugün çok güzel eğlendi Mustafa arkadaşlar.
Kırmızı ışık. Yaya geçidinden yayalar geçiyor. Bekle biraz daha. Yeşil ışık yandı.
Evet, Mustafa trafik kurallarına uyarak araba sürüyor.
Kırmızı ışık. Bekle biraz. Bekle. Yeşil ışık yandı.